Sana ihtiyaç duyuyorum efendim. Ey sevgili peygamberim, ey sevgisi huzur kaynağı olan kainat efendisi. Her geçen zaman biraz daha fazla hissediyorum bu ihtiyacın büyüklüğünü. Çünkü her geçen zamanda daha da artıyor şerler, musibetler, günahlar ve zulümler. Her geçen zaman azalıyor ilim, artıyor cahillik. Artıyor dünya sevgisine düşüp ahireti unutanlar. Her geçen zaman normal olmayan şeyler normal görülmeye başlıyor. Ve ben böyle bir asırda seni sevmekle, senin izini sürmekle tutunuyorum umuda. Korkuyorum ya Resulallah, böyle bir zamanda yolumu kaybetmekten, senin izinden ayrılmaktan çok korkuyorum. İşte bu yüzden her geçen zaman sana olan ihtiyacımı daha da hissediyorum. Seni ve ashabını arıyor gözlerim. Örnek alınması gerekenler bırakılmaya başlandı ve günah bataklığı içinde saplananlar örnek alınmaya başlandı. Öz kardeşler mal sebebiyle birbirine düşman kesilmeye başladı. Anne ve babaya ak olunmaya başlandı. Bazı insanların ufak şeylere tahammülü kalmadı. O güzel sünnetlerin unutulmaya başlandı ve bazıları tarafından tuhaf karşılanmaya başlandı ya Resulallah. Zinayı yapanlar çoğaldı. Sertleşti kalpler, birçok insana nasihat işlemez oldu. İdrak kulağından gaflet pamuklarını çıkarmadı çoğu insan. Günahlarla sertleşti birçok kalp. Korkuyorum ya Resulallah ve sana ihtiyaç duyuyorum ve her geçen zaman sana olan ihtiyacımı daha da hissediyorum.